Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir kafa topu videosuyla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar yeni karakterler eklendi oyuna. O karakterlerden bahsedeceğiz. Gelen kutumuza bakacağız arkadaşlar. Gelen kutumuzda e, neler var? Takım kutusundan gelen dokuz yüz yetmiş beş elmas, ultra paketimiz, pençemiz, elmaslar, mega paketler, efsane paketler, etkinlik ödülleri. Önce karakterlerden başlayalım arkadaşlar. Evet. İlk karakterimizi gösteriyorum. Cerberus. Böyle bir karakter, kurt şeklinde yüz bir gücü var arkadaşlar. Görevleri de en az seviye altı elmas kumbarası açıyoruz ve bir kez günlük para paketi satın almak gerekiyor arkadaşlar. İlk karakterimiz böyle. Ee, karakterin şeklini beğendin mi oğlum?
Evet.
Güzel duruyor değil mi?
Ateş daha var.
Bir diğer karakter, karakterimize geçiyoruz arkadaşlar. Poseidon, Poseidon diye yazılıyor. yüz dört gücünde. Görevler on takım maçı kazan, yirmi beş takım maçı kazan. Bayağı bir görev var burada arkadaşlar. Bunu beğendim mi?
Ve az beğendim.
Bunu daha az beğendik arkadaşlar. Evet, yüz dört gücü var. Güzel ee, şekilde karakterler getirmişler. Ares. Yeni bir yeni karakterimizin adı Ares arkadaşlar. Görüntüsü bu şekilde. Siz en çok hangi karakteri beğendiyseniz yorumlarda bel- belirtin arkadaşlar.
Ben beğendim.
Bunu beğendin değil mi?
Evet.
yüz dört nokta sekiz gücü var Ares. Yeni diğer bir karakterimize bakıyoruz arkadaşlar. Kratos. Kratos'u beğendin mi?
Yani çok.
Çok mu beğendin, az mı?
Az.
Bunu az beğendi arkadaşlar oğlum. yüz yedi gücünde. Görevlere bakalım. Evet. Yeni karakterlerin hepsinin seviye yedi yapmamızı istiyor. Burada bir Hades karakteri vardı arkadaşlar. Hades. Bunu beğendim mi oğlum?
Bu beğendim.
Ve oyunun en güçlü karakteri Pençe'ydi arkadaşlar. Vega'ydı. Pençe e, tahtı almıştı. Ve şu anda oyunun en güçlü karakterini açıyoruz arkadaşlar. Zeus karakteri. yüz yirmi dokuz buçuk gücü var arkadaşlar. Beğendin mi?
Beğendim. Şu.
Peki en çok hangisini beğendin?
En çok şu.
Kurt'u mu beğendin? Yoksa
En kötü beğenmedim. Dur.
bu mu?
Ben en çok şunu seviyorum bak.
Bu mu? Pençeyi seviyorsun. Yeni karakterlerden bunu mu beğendin yoksa bunu?
Bu.
Evet arkadaşlar. Ve bir e, yeni bir şey gelmiş şurada. Sağda görüyorsunuz. Bastığımız zaman koleksiyon. Karakterleri topla, koleksiyonları tamamla, inanılmaz ödüller kazan diye. İşte örnek veriyorum. Ölümcül zombi bizde var. Zincir kıran, Ballar, Işık Kraliçesi ve Vega'yı alırsak yüzde yedi yüz elli taraftar takviyesi. Altında Asil Samuray ve yeni karakterimizden istiyor. Burada yüzde iki yüz elli için bu var. Evet arkadaşlar. Şimdi gelen kutumuza bakalım. Efsane hangisinden başlayalım? Oğluma veriyorum.
İlk. Elli.
Elmaslarımızı alalım.
İki elmas.
Bir paket açalım.
Bir tane paket.
Efsane bir paketimizi açıyoruz arkadaşlar. Yıkım Lordu, Hipnoz, Demir Gaga, Asil Samuray, Galaktik Çavuş. Buraya atlayalım. Mega ile devam edelim.
Elmas olsun elmas. Elması seviyoruz ya. Hadi mega.
Mega paketimizi açıyoruz arkadaşlar. Ultra paket sırada arkadaşlar. Yetenek kartlarımızdan başlıyor. yirmi üç adet Sihirdar, otuz iki adet Demir Gaga, İstiridye Taç yirmi iki adet, Galaktik Çavuş yirmi altı adet.
Elmaslarla devam edelim.
Karakter paketimizi de açıyoruz. Bunu atla yapabiliriz. Pençeyi alalım. Ultra paketimizi açalım arkadaşlar. Al dokuz yüz yetmiş beş elması al. altmış elmasımızı da alalım ve ultra pakete sıra geldi.
Şunu alalım şimdi.
Ultra paketimizi açıyoruz arkadaşlar. Yetenek kartları çıkıyor. Yıkım Lord'u otuz yedi adet. kırk beş adet Demir Gaga. otuz beş adet İstiridye Taç. otuz altı adet Asil Samuray. yirmi iki adet Galaktik Çavuş. on bir adet Ölümcül Zombi ve otuz iki adet de Çelik Şövalye. Evet arkadaşlar. Çelik Şövalye'yi tamamladık. İkinci seviye yapabiliriz.
Yükseltelim ikinci seviyeye.
Evet.
Ve ikinci seviyeye yükseltiyoruz arkadaşlar. Çelik şövalyemizi biraz güçlendirdik. Buraya ek-, ne ekleyebiliriz yetenek olarak? Artı altı hızı eklersek bakalım burada neler var. dört şut. Boyut.
Şu olsun bak.
Bunun
Oo, olmuş.
taraftarımız var. Boyunu biraz büyütelim yoksa biraz daha sert mi şut atsın? Yoksa biraz daha mı hızlı olsun?
Boynu. Boynu.
Boyunu büyütelim arkadaşlar. Hem de az istiyor. iki bin beş yüz altın istiyor. Evet, boyutunu biraz büyüttük. Onu sonradan zaten yine değiştirebiliriz. Penaltı e, modu ne zamandır kapalıydı arkadaşlar, biliyorsunuz. Yakında dönecek diyordu ve şimdi penaltı moduna da girelim. Bir değişiklik var mı? Bayağıdır bir kapalıydı penaltı modu. Ve evet, oğluma verdim. Bayağıdır oynayamıyordu penaltı atışını.
Büyük kale.
İlk penaltımızı golle sonuçlandırdık arkadaşlar. Ve kurtardı.
Ben kurtarırım.
iki.
Yes. Buraya bak, buraya. Bak, bak. Bak.
Ve dışarıda bunu atarsak çok büyük bir avantajımız oluyor.
Ee, ben bildim.
Direkten mi dönecek, gol mü olacak? Direkten döndü.
Ne oluyor şu anda? Baba.
Hadi bakalım bunu atalım. Dışarı nişanladın.
İyi ki diyorum şimdi kötü. Ben iki ile gidiyorum sonra kötü.
Evet, bunu bakalım atabilecek miyiz? Kaleci kurtardı.
Aa.
Bunu kurtarmamız gerekiyor.
Sen bak, ben bakmayacağım.
Bakalım.
Allah'ım.
Ve dışarı attı.
Ver ver.
Dışarı attı.
Allah'ım. Allah'ım.
Ve gol.
Allah'ım.
Kurtarırsak evet kazanıyoruz tabii.
Allah'ım dedim Allah'ım.
Evet, hadi bakalım.
Ya.
Devam. Güzel yere seçti. Ve gol. Bunu kaçıracak, bunu kurtaracak hissediyorum. O da güzel yere attı.
Ah, doğru yere verdim ya. Ama yetişemedik.
Ve gol. Evet arkadaşlar. Heyecan üst seviyede.
Hadi kadar.
Ve kaçırdı. Evet, tebrik ediyoruz. Penaltı e, vuruşunu beşe dört kazandı. yirmi madalya geldi buradan. Evet arkadaşlar, toplam elmasımız bin altı yüz yetmiş dört. Takımımıza bakalım. Takımımızda tüm elmas kutularını doldurduk. Videomu burada bitiriyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.